Merhaba arkadaşlar. Bugün o çok merak edilen, çok sorulan Saber efektinin nasıl yapıldığını size göstereceğim. Arkadaşlar önce kısa bir duyuruyla devam edelim. Bizim Arlox Öğretiyor serimiz, yani şu anki çektiğim videonun serisi, ismini değiştirme kararı aldım. İsmini Photoshop eğitimleri yapacağım arkadaşlar. Artık şu andan itibaren yani Arlox Öğretiyor kalmadı. Photoshop dersleri veya Photoshop eğitimleri olacak arkadaşlar. Bilginize. Arkadaşlar şimdi ben önceden ayarlamıştım. Burada yani videoda fazla oyalanmayalım, direkt size göstereyim diye. Hazır ayarlardan biraz size örnek vereceğim. Şimdi yapacağımız şey bu olacak arkadaşlar. Bunu nasıl yapıldığını size göstereceğim. Katman şeye giriyoruz, katman stiline. Konturu, iç şemayı, gölge kapatalım. Gölge kalsın şu anlık. Arkadaşlar gölgede istediğiniz renk yapabilirsiniz. Mesela yeşil yapalım mesela, aynen. Yeşil olmasın da. Nasıl yapalım? Kırmızı olmasın. Pembemsi bir şey olabilir. Tamam. Bu renk yapacak arkadaşlar. Ben bunun bir renk kodunu kopyalayayım. Şimdi gölgeyi arkadaşlar kesinlikle karışım modunu kaplama falan yapmayın arkadaşlar. Çoğu kişi ben görüyorum yani YouTube'da falan çok yapan var. Yani mesela diyorlar Saber efekti nasıl yapılır diyorlar. Videoya giriyorum. Karışım modunda adam şey yapmış, kaplama yapmış. Yok doygunluk falan yapmış. Yani ne alaka? Çok gereksiz oluyor arkadaşlar. Bir kere doygunluk yapınca arkadaşlar bakın böyle olur bu. Yani belli olmaz. Ama opaklık bir yerden dışarı falan açıyor. Adam videoda bir şekilde yapıyor ama yani kötü, kötü duruyor harbi. Mesela bir gidiyor kaplama falan yapıyor. Kaplama böyle oluyor. Yani olmuyor. Normal yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben size normal öneriyorum. Opaklık fazla olmasın. 75-80 bandında. Uzaklık arkadaşlar 0 olacak kesinlikle. Yani uzaklık 0 olacak arkadaşlar. Yayılmada 30 olabilir. Boyut 66 yaptım ben ama yani boyut size kalmış. Ama yani şöyle yapmayın arkadaşlar. Bakın. Şöyle yapmayın. Çok bu tarz yapan var. Yani şöyle yaptı diyor. Al sen Saber diyor. Böyle Saber olmaz arkadaşlar. Birazcık açacaksınız şunu. Yani bak şu ideal mesela bak. Görüyor musunuz? Bak bu ideal. Şimdi dış camanın açmıyorsunuz. İç cama geliyorsunuz. İç camanın da aynı şekilde karışım modu normalde kalacak. Opaklık 100 olabilir bunun. Parası 0 olacak. Bağlılık 0. Boyut işte size bağlı. Az önce göstermiştik yani. Şöyle yapmayın bak. Ama yani açın şöyle birazcık. Bak bu iyi. Aynı şekilde buranın da rengi kopyalamıştım. Ben CTRL hemen yapıştırayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar aralık 75 olabilir. Değişim 0 0 kalsın. Kontrol arkadaşlar en basit iş. Burada karışım modunu kesinlikle arkadaşlar normal falan bunu normal bırakmayın. Bunu normalde bırakmayın. Sert ışıkta bırakın arkadaşlar. Sert ışıkta kalsın. Opaklık 100 olsun kesinlikle bu arada. Kesinlikle opaklık 100 olsun. Yoksa bak şu tarz bir görüntü oluşur. Yani hiç hoşunuza gitmez. Burada dolgu tür renk olabilir. Zaten herkes öyledir. Renk buradan beyaz beyaz yapın bu arada. Boyut 5 4 falan olsun. Konum dış olsun arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Saber efektimiz bu kadar, yapımı basit. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.